Herkese selamlar değerli dostlarım. Fiyat Performans kanalına hoş geldiniz. Fiyat Performans kanalında sizlere fiyat performans, hazır sistem, ekipman veya bilgisayar ürünlerinde bu haftanın en iyi ürünlerini göstermeye çalışacağım. Siz de eğer aradığınız bir ürünün yorumlanmasını, fiyat performans olup olmadığını merak ediyorsanız yorum atmanız yeterli. Kanalıma ücretsiz abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum atmayı unutmayın dostlar. Bu kanalı kurmamın amacı bu hafta piyasaya çıkmış ve hala satılmakta olan fiyat performans kasaları göstermektir. İyi seyirler. İlk kasamız gaminggen nokta tr'de satılan G G altı bin altı yüz sistemi. Burada gaminggen nokta tr'de üç adet on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik altı bin altı yüz ve beş bin beş yüz sistemi bulunmakta. Ama aralarında en iyi olan model bu arkadaşlar. altı bin altı yüz bir ekran kartı, beş bin beş yüz işlemci, iki çarpı sekiz gigabayt RAM, beş yüz gigabayt M iki S S D bulunmakta sistemde. on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L şu an piyasanın en hesaplı fiyat performans sistemi ve bu sistemin yanında Starfight hediyesi de geliyor arkadaşlar. Hem iyi bir sistemi çok hesaplı bir fiyata almış olacaksınız, hem de bin yüz T L civarında bir oyun fiyatına sahip olan Starfight'ı ekstradan hediye olarak almış olacaksınız. Bu da yine güzel bir hediye arkadaşlar. Şimdi sistemi birazcık inceleyelim. Teknik detaylarından bahsedelim. Sistemde işlemci olarak beş bin beş yüz işlemci kullanılmış. altı çekirdek on iki iş parçacığına sahip bu işlemci A M dört soket yedi nanometre litografi ile üretilmiş ve P C I Express üç sıfır veri yolunu kullanan bir işlemci. Anakart olarak Asus Prime'ın B dört yüz elli M K iki modeli kullanılmış. dört bin dört yüz megahertz overclock RAM desteği sunmakta. Bu anakartın üstünde V G A, D V I ve H D M I çıkışları bulunmakta. Bu sistemde ekran kartı olarak R X altı bin altı yüz sekiz gigabayt G D D R altı belleğe sahip yüz yirmi sekiz bitlik bellek arayüzünü kullanan ekran kartı kullanılmış. R X altı bin altı yüz sekiz gigabaytlık bir kart olmasının yanı sıra kendi fiyatı segmentindeki ekran kartları arasında bana göre en iyi olan model. Rakibi üç bin elli, üç bin altmış sekiz gigabayt gibi kartlarla karşılaştırıldığında A M D'nin gücü ortaya çıkıyor. bin seksen monitör kullanan arkadaşlar altı bin altı yüzü rahatlıkla tercih edebilirler. Sistemde X P G'nin iki çarpı sekiz gigabayt, on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertzlik C L on altı RAM'leri kullanılmış. üç bin iki yüz megahertz işlemcimiz için de gerekli bellek destek noktası arkadaşlar. C L tepki süresi de oldukça yeterli. Sistemde M iki S S D kısmında Western Digital Blue S N beş yüz yetmiş modeli kullanılmış. beş yüz gigabaytlık üç bin beş yüz megabayta kadar okuma, iki bin üç yüz megabayta kadar yazma hızında bir M iki S S D dostlar.
F P S oyunları ağırlıklı oyun oynuyorsanız özel dosyalarınız ve bir iki tane de standart solo P C oyunuyla rahatlıkla doldurulabilecek bir M iki S S D. Kasa olarak F S P'nin tamperli camlı mesh panel dört fanlı kasası kullanılmış. Bizim için de mesh panel olması, cam panel olması önemli. Rahat bir hava akışı için F S P'nin bu kasasını öneriyorum. Güç kaynağı da yine F S P'nin Hyper Pro altı yüz elli watt seksen bronz sertifikalı bir güç kaynağı arkadaşlar. Bu sistem toplamda on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bu sisteme de iki yıl garanti veriyorlar GamingGen tarafından arkadaşlar. Bir diğer sistemde itopya nokta com'da satılan I V J sistemi arkadaşlar. Intel Core i üç on iki bin yüz F işlemcili ve Nvidia R T X üç bin altmış Dual sekiz gigabayt ekran kartlı, on altı gigabayt RAM'li, beş yüz gigabayt M iki S S D'li bu bilgisayar şu an için fiyat performans kasası. on iki bin yüz F yani Intel işlemci ve Nvidia ekran kartı sevenler için bence piyasanın en hesaplı modellerinden bir tanesi. İşlemci olarak on iki bin yüz F'in seçilmesi halihazırda anakart segmentinde P C I Express dört veri yolunu kullanan bir H altı yüz on M anakartı olduğunu gösteriyor. İşlemcimiz dört çekirdek sekiz thread olabilir ama single çekirdek performansı altı çekirdek on iki thread'lik olan beş bin beş yüzde yarışacak düzeyde. on iki megabaytlık bir akıllı ön belleğe sahip ve en büyük avantajlarından bir tanesi D D R beş olarak toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. üç bin iki yüz megahertz'lik D D R dört bellek desteğinin dışında dört bin sekiz yüz megahertz'lik D D R beş bellek desteği de bulunmakta arkadaşlar. on iki bin yüz F ve üç bin altmış sekiz gigabayt zaten bin seksen p monitörde darboğazsız çalışacaktır arkadaşlar. Anakart kısmında Asus Prime H altı yüz on M D kullanılmış. üç bin iki yüz megahertz'e kadar bellek desteğini destekleyen bin yedi yüz soket M iki slotuna sahip standart bir M A T X anakart. M iki S S D slotu da P C I Express üç sıfır modundadır ve üç bin beş yüze üç bine kadar desteklemektedir. Bellek kısmında Goodream'in iki çarpı sekiz gigabayt üç bin iki yüz C L on altı RAM'lerini kullanmışlar. Marka takıntınız varsa G-Skill RAM'leri de yüz yetmiş yedi T L farklı alabilirsiniz arkadaşlar. Ekran kartı olarak Asus GeForce R T X üç bin altmış Dual White modelini kullanmışlar. sekiz gigabaytlık bu model on iki bin yüz F işlemci ile bin seksende darboğaz yemez. iki K'da kullanıldığında Last of Us gibi oyunlarda V RAM remake'i yiyebilir. Tavsiyem bin seksende kullanmanız. M iki S S D kısmında Kioxia Excertia beş yüz gigabayt bin yedi yüze bin altı yüz M iki S S D kullanılmış sistemde bence fazlasıyla yeter bir ürün. Bunlarda küçük de olsa bir D RAM desteği var. Yani ekstra bir performans artışı elde edersiniz. Toshiba'nın Kioxia'ya dönüşümünü de tekrardan hatırlatmak isterim arkadaşlar. Son olarak sistemde Rampage'in Zuko altı yüz watt Rampage güç kaynaklı kasası kullanılmış. Bu güç kaynağını değiştirmenizi tavsiye ederim. Değiştirme süresi boyunca da akım korumalı bir prizle veya kesintisiz güç kaynağı U P S ile kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. dört adet Rainbow Fan'la gelen cam panelli bu kasada bizim için gerekli mesh performansını fazlasıyla verecektir. Bu sistem şu anda Intel Nvidia ikilisi arayanlar, bütçesi düşük olanlar için Alınabilecek en iyi sistem arkadaşlar. Bir diğer sistemde game garage nokta com'da satılan Master beş A sistemi arkadaşlar. Bu sistemde işlemci olarak Ryzen beş beş bin beş yüz kullanılmış. Anakartı daha düşüktü ama ben önerdiğim model anakartlarla değiştirdim ve sistemi belli bir fiyata getirdim. Bu sistemdeki parçaları değiştirmemin amacı sistemdeki ekran kartının tam ve doğru performansını alabilmektir arkadaşlar. Sizlere de tavsiyem mutlaka ekran kartları ve işlemcilerinizin doğru potansiyelini almak için doğru anakartları seçmeniz yönünde. İşlemciyi değiştirmedim, beş bin beş yüz olarak bıraktım. Ama anakartı B dört yüz elli M anakarttan B beş yüz elli M K anakarta çevirdim. Ekran kartımız Palit'in R T X dört bin altmış sekiz gigabayt ekran kartı. Yine bin seksen sistemi. Bellek kısmında iki çarpı sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertzlik RAM'leri kullandık. M iki S S D kısmında ise beş yüz gigabayt Kioxia'nın bin yedi yüz ile bin altı yüz megabayt okuma yazma oranına sahip M iki S S D'sini tercih ettim arkadaşlar. Bu sistemde Cooler Master C M P beş yüz on altı yüz elli watt Cooler Master artı kasası kullanılmış arkadaşlar. Yani Cooler Master altı yüz elli watt seksen bronz sertifikalı bir güç kaynağı ve Cooler Master'ın dört fanlı kasası. Bu sistemin fiyatıyla yani yirmi bin üç yüz yirmi dokuz T L ile fiyat performans olduğunu kanıtlıyor. dört bin altmış dördüncü nesil R T X ekran kartı beş bin beş yüzde bin seksende zaten darboğaza girmez. Ama B beş yüz elli M K anakart sayesinde dört bin altmışın tavan değerlerini görebileceğiz. RAM'ler on altı gigabayt ve bizim için yeterli. beş yüz gigabayt M iki S S D de az önce söylediğim gibi özel dosyalarınız, bir iki tane solo P C oyunu, Windows ve birkaç tane F P S oyununu kaldırabilecek, doldurabilecek nitelikte. Kasa ve güç kaynağı da mükemmel. Bu sistem yirmi bin üç yüz yirmi dokuz T L'ye kaçmaz arkadaşlar. İnceleyip diğer sistemlerle karşılaştırmanızı tavsiye ediyorum. Gelelim son sistemimize. P C Kolik nokta com'da satılan Tron V üç sisteminde ciddi bir indirim var arkadaşlar. Bu sistemde Ryzen beş beş bin altı yüz işlemci, ASRock B beş yüz elli M H D V anakart, Gigabyte'ın R T X üç bin yetmiş Ti Aorus Master modeli kullanıldı. Nasıl ki Asus'un R O G Strix, M S I'nin Suprim modelleri tavan modellerse Gigabyte'ın da Aorus Master modeli tavan modeli arkadaşlar. Bu ekran kartı sekiz gigabayt G D D R altı X belleğe sahip, iki yüz elli altı bitlik bellek arayüzünü kullanıyor. Bu ekran kartının aynı zamanda L C D paneli bulunmakta. Yani ekran kartı sıcaklıklarını sürekli takip eden arkadaşlar ekran kartının sıcaklığı için ekstra program yüklemeye gerek kalmadan sadece kafasını sağa çevirerek L C D panelden ekran kartınızın sıcaklığını her defasında öğrenebilirsiniz. Bu da bir ekran kartı için oldukça güzel bir özellik arkadaşlar. Aorus Master serisinden olması yine de üç bin yetmiş Ti'nin altı bin küsür shader çekirdeğine sahip olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bir sistemde sistemin geri kalan parçalarının fiyat performans hesabı yapıldığında otuz bin T L'ye geçtiğini Farz edersek yirmi bin T L'ye satılan bu sistem gerçek anlamda fiyat performans sistemi. beş bin altı yüz işlemci, üç bin yetmiş Ti ekran kartıyla bin seksende özellikle işlemci yoğun görevlerde yani F P S tarzı oyunlarda darboğaz verecektir. Ama solo P C oyunu tarzı oyunlarda herhangi bir darboğaz söz konusu değil. üç bin yetmiş Ti'yi iki K'da kullanmanızı tavsiye ederim. Bu ekran kartının fabrikasyon çıkışı zaten iki K arkadaşlar. bin seksende kullanmak isteyeceklere işlemci arttırımına gitmesini öneririm. Sistemde iki çarpı sekiz gigabayt RAM kullanılmış, üç bin altı yüz megahertzlik C L on sekiz RAM'ler, yani daha yüksek frekans, daha yüksek iş kapasitesi anlamına geliyor. M L D'nin beş yüz gigabayt M beş yüz modelinde yedi bine dört bin yedi yüz megabayt okuma yazma oranına sahip mükemmel M iki S S D'si tercih edilmiş. Yani P C I Express dört sıfır bir M iki S S D, üç bin altı yüz megahertzlik RAM'ler. Kasada Deepcool'un Matrexx Mesh elli beş modelinde yedi yüz watt güç kaynaklı harika bir kasası. yirmi bin T L'ye piyasadan alabileceğiniz en orijinal marka ürün sistemlerinden bir tanesi. dört tane fiyat performans kasa gösterdim. Elimden geldiğince fiyat performans olmalarına özen gösterdim arkadaşlar. Eğer gösterdiğim bu dört sistemden herhangi bir tanesini beğenip alırsanız yorum olarak yazın. Ben de o yoruma kalp atayım arkadaşlar. Aynı zamanda istek ve yorumlarınızı da eklemeyi unutmayın dostlarım. Fiyat Performans kanalının ilk videosunu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.